Selma, senden bir şey isteyeceğim. Sen de sormadan yapacaksın, tamam mı? Sorarım. Ali'yi de alıp bu gece gülüm saranımlarda kalır mısın lütfen? Hayatta seni burada yalnız bırakmam. Unut onu. O geliyor. Ha, ah, al işte. Ali'yi bırakırım, aynen de buraya geri döner. Selma, itiraz falan istemiyorum. Lütfen son bir kez konuşacağız, sonra rahat edeceğiz. Kızım ya sana bir şey yaparsa? Hiç düşünmüyor musun sen bunları ya? Yapmaz. Merak etme, yapacak olsaydı zaten bugüne kadar yapardı. O zaman Kerim Hanımlar'da kalırım, gözümü de buraya dikerim. Tamam. Benim de para yatırmam lazım. Birlikte çıkarız o zaman. Ne parası? Ya savaşa dedim ya ben her günkü hasılatın yarısını yatıracağım diye. E ne acelen var canım? Biriktirip öyle yatırırsın. Olmaz uyuyamam ben. Hem ölümlü dünya yarın olacağı belli değil. Hadi. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah deli mi ne? Nereye gidiyor? Dışarıda mı buluşacak herifle? Gördük biz de. Evet peşinden git. Eğer biriyle buluşursa... Sen yerinde kal Kesper. Ben gideceğim. Abi. Sen de kal. Ben bir şey olursa ararım seni. Naz'a da haber ver. Geç geleceğiz de. Babam nerede kalsın. Haber var mı? Yok. Çok saçma değil mi? Meryem aramıştır. Yok dediyse inanmıştır tabii. Yalan söylemeyeceğini bilir. Abi sen telefonda ne dedin? Garip garip konuştun. Bugünkü hasılatın yarısını hesabına yatırdım. Borcumdan düşersin. Vay. Annemin sevdiği kadar varmış. Nasıl iştir ya? Kızcan peki? Onu ne deli edecekse onu. En son neye delirmişti hatırla. Adam hala içeride. Diğer kadınla çocuğu çıktı. Alt katın ışığı söndü. Yatak odasınınki yandı. Yaz. Sert. Fotoğraf ister. Fotoğraf göndermek lazım kanıt için. Sen bize yardım etmeye mi karar verdin lan? Kızıyı kız. kız. Anladım ben. Uzun zaman izleyince abi pencerede gözükse yeter. Tamam ben hallederim o işi. Siz hemen yollarsınız mesajı tamam? Nasıl ben hallederim abi nereye? Hadi bakayım buna da delirme. Beni. Biz seninle dertleşirdik hep. Hatırladın mı? Annemden sonra ben anlatırdım, sen dinlerdin. Kimseye de söylemezdin. Ben yine bilmiyorum ne yapacağım. Belki sen dinlersin beni. Çok canım yanıyor. Ne yapacağımı... Nasıl dayanacağımı bilmiyorum. Ama yok. Yapamam. Hem onca sır var aramızda. Ama söyleyemediklerim var. bir şey olursa dayanamam ki. Ben seviyorum onu. Ne işin var senin burada? Savaş git lütfen. Neden korktuğunu biliyorum. içinde kendini Nerede o herif? Ha? Nerede o herif? Git buradan. Burada. Gel. Kendini fena açık ettin savcı. Buradan sonra işler değişti. Sakın. Yapma. Meryem'le sadece iş ilişkin yok. Artık anladık. Bakalım buradan nasıl yırtacaksın? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.